Evet gençler, tekrar merhabalar. Bugünkü dersimizde polinomlarda bölme işlemi ile ilgili uygulama yaparak bu kısmı tekrar edeceğiz. İlk sorumuza başlıyoruz. Polinom verilmiş, x artı bir'e bölümden kalan nedir diye soruyor. X artı bir'e bölmek demek, burayı sıfırladığımız zaman bizim için x yerine eksi bir yazmak. O halde bize p eksi birin kaç olduğunu soruyor. E, p eksi vermiş, p eksi bir soruyor. Yani x gördüğün yere eksi bir yaz diyor. Yaz o halde eksi biri. Eksi birin küpü eksi bir, eksi üç çarpı eksi birden artı üç ve eksi bir geldi. Bu durumda üç eksi ikiden sorunun cevabı bir. E seçeneğini işaretliyorum ve ikinci soruya geçiyorum. Px polinomunun x eksi dört ile bölümden kalan dedi. Hemen x yerine dört yazdım. Bize p dördün kaç olduğunu soruyor. Elimde ne var? X artı iki var. X artı iki dört yap diyor. Yani x gördüğün yere iki yaz diyor. Yazalım o halde x yerine ikiyi. X yerine iki yazarsak içerisi dört oldu. Karşı taraf ikinin küpü sekiz eksi iki artı beşten altı beş daha cevabı on bir olarak işaretliyorum. C seçeneği. Şimdi üçüncü sorumuza geçiyoruz. Polinomun x eksi bir ile bölümden kalan yedi. Türkçesini x eksi bir'e bölmek demek. X yerine bir yaz, cevap yedi çıkacak demek. O halde yedi eşittir x yerine bir yazınca birin her kuvveti bir oldu, yani iki geldi. X yerine bir yazınca da buradan m artı bir geldi. Bu durumda m artı üç madem yedi çıkacak, o halde m'in değeri dört olarak işaretlenecek. Geçeceğim dördüncü soruma. Dördüncü soru ne vermiş? Bakın bir çarpan vermiş. Çarpan ne işe yarar? Çarpan benim için denklem mantığına bakarsam denklemin köküdür. O halde x yerine eksi iki yazarsam her zaman kök bu denklemi sıfırlayacak. Yazalım eksi iki. Eksi ikinin karesi dört, eksi iki a artı dört geldi. Bu durumda iki a eşittir sekiz, yani a eşittir dört. Soruyu hızlıca tamamlamış oluyorum. Şimdi geçiyorum beşinci soruya. Türevden de çok sık yaptığımız bir şeydi arkadaşlar. Hatırlayacaksınız türev dinleyen arkadaşlar. Bir sayı paydayı sıfır yapıyorsa eşek gibi yukarıda sıfır yapacak demiştik. X eşittir iki madem aşağıyı sıfır yapıyor, o halde x eşittir iki yukarıyı da sıfır yapmak zorunda. Yapsın bakalım. iki yazınca sekiz eksi iki artı m madem sıfır, altı artı m eşittir sıfır, o halde m eşittir eksi altı. Türevcilerin löp diye çözeceği bir soru. Altıncı soru. Px ve Qx'i x artı dörde böldü. Kalanlar beşe bir. O halde x artı dörde bölmek demek eksi dört yazmak. P'de eksi dört yazınca beş çıkıyormuş. Aynı şekilde Q'da eksi dört yazınca da bir çıkıyormuş. Bunlar verilenler. Olduğuna göre höbülök polinomunda eksi dört yazıyor. Bu sefer soru köküne geçtim. Bu denklemde x yerine eksi dört yazınca X yerine eksi dört yazınca ne geliyor bakın? Eksi dört çarpı P eksi dört eksi M çarpı Q eksi dört geldi. Neyi bulduk? Kalanı. Ne diyor? Tam bölünüyor. Tam bölünüyorsa kalan direkt sıfıra eşitlenecek. Hemen yazdık değerleri yerine. Sonuçta buraya beş demiş, buraya da bir demiş. O halde eksi yirmi eksi M. Madem sıfır, M'nin değeri buradan eksi yirmi olarak işaretlenir ve yedinci soruya geçilir. Yedinci sorumuz ne diyor bize? Katsayılar toplamı diyor. Katsayılarda ne yapacaktık? bir. Yazdık biri üç eksi ikiden. P biri on iki olarak vermiş bize. Soru köküne geçiyoruz. X eksi üçe böl diyor. Ne demek? üç yaz. X yerine üç yazınca soru kökü bize üç eksi ikiden P biri soruyor. Hacı dayı sen zaten buluyordun değerini. Doğrudan işaretleyip geçiyorum sekizinci soruya. Px polinomunu x eksi bire böldü, yani x yerine bir yazdı. Cevap otuz altı çıktı diyor verilen ifade. Soru köküne bakıyorum, x eksi üçe böldü dedi, yani üç yaz dedi. Soru bize Q üçün kaç olduğunu soruyor. O halde Q'ya veya P'ye bakarak x yerine kaç yazman gerektiğini gör. Q'nun içine bakarsan x de üç oldu. Yani x gördüğün yere üç yaz diyor sana. Yaz x gördüğün her yere üçü. üç eksi ikiden bir oldu. X yerine üç yazınca dokuz artı altı artı üç çarpı Q üç oldu. Sonucu bize vermiş arkadaşlar otuz altı olarak. O halde on beş, on sekiz, on sekiz çarpı Q üç madem otuz altı, burası kaç gelecek Q üç değeri? iki olarak işaretlenecek. Şimdi dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Yavaş yavaş artık karıştıralım çarşıyı. X kare eksi ikiye böl dedi. X kare eksi ikiye bölmek demek ne demek? X'in kuvveti x kare x küp gibi kuvvetlerse, büyük ifadelerse sıfıra eşitleme yapamayız. Neye götüreceğiz? Sıfıra denkleştireceğiz. O halde karşıya attığımız zaman x kare gördüğümüz yere iki yazacağız doğrudan. O halde x üzeri dört. X karenin karesi eksi x kare artı iki. Şimdi x kare gördüğüm yere doğrudan iki yazıyorum. iki yazınca ikinin karesinden dört geldi. Eksi iki artı iki, ikiler götürdü. Cevabı dört olarak işaretliyorum. C seçeneği geçiyorum. Aynı şekilde bakın x küp eksi bire böl dedi. Bu durumda x küpü ne yapacağız? X küp gördüğümüz yere doğrudan bir yazacağız. X üzeri dokuz. X küpün küpü, x üzeri altı arkadaşlar x küpün karesi, yanında da m eksi bir var. Şimdi x küp yerine bir yazınca birin küpü bir geldi. birin karesi bir geldi. Artı m eksi bir neye eşit? Madem tam bölünüyor kalan sıfır olmalı. O halde birlerin teki gitti. bir artı m madem sıfır, m'nin değeri buradan eksi bir olarak işaretlenir. A seçeneği.
Sıradaki soru yavaş yavaş işlemi biraz da çirkinleştirelim. X kare eksi x eksi ikiye böl dedi. O halde karşıya attık bunları. X kare gördüğün yere x artı iki yaz diyor. O halde denklemi düzenliyorum. X küp dediğim x kare çarpı x, yanında da ne var? dört x artı bir. Ben ne yapacağım? X kare gördüğüm her yere her seferinde x artı iki yazacağım. Yazıyorum o halde. X kare yerine x artı iki yazdım. Yanında x var. Eksi dört x artı bir. Açalım şu parantezi. X kare artı iki x eksi dört x artı bir. Bak ne geldi? Bir daha x kare geldi. Sen ne yapacaktın? Her geldiğinde x artı iki yazacaksın. Yazdın x artı iki. Yanında iki x eksi dört x ve artı bir. Düzenleyip işaretleyelim. üç x eksi dört x'ten eksi x geldi. iki artı bir daha üç. Demek ki cevap eksi x artı üç ile E seçeneği olarak işaretlenir. on ikinci sorumuza geçtiğimiz zaman x ile bölümden kalan, o halde x yerine sıfır yazınca arkadaşım ne oldu? P sıfır değeri altı olarak verilmiş. Diğer ifade x eksi bire böl, yani x yerine bir yaz diyor. X yerine bir yazınca Q sıfırın kaç olduğunu soruyor bize. E, denkleme baktığın zaman sana yırtıyor kendini x yerine sıfır yaz diye. Yaz x gördüğün her yere sıfırı. P sıfır artı dört bölü Q sıfır eşittir x yerine sıfır yazınca gitti burası. iki kaldı. P sıfıra altı demiş soru. Bu durumda yukarısı on. E, onu kaça bölersen iki çıkar. Tabii ki beşe. O halde cevabı beş olarak işaretliyorum ve tamamlıyorum bu partıda. Şimdi on üç nolu soru var. Karşımızda iki bilinmeyeni denklem çözümü aslında bizim için. X eksi bire böl, yani x yerine bir yaz dedi. bir yaz yedi çıksın diyor. iki yazınca da dokuz çıkacak diyor. İki bilinmeyeni denklem çözümü. O halde başlayalım. X yerine bir yazınca a artı b eksi bir geldi. Yani toparladığım zaman a artı b'nin değeri biri karşıya gönderdim, sekiz oldu. Şimdi x yerine iki yazınca iki a artı b eksi bir geldi. Yani iki a artı b eşittir. Yine biri karşıya gönderdim. on oldu. E buradan bir zahmet a ve b değerlerini bulalım. Taraf tarafa çıkarttık. B'ler gitti. A buradan iki geldi. E a iki ise toplamları sekiz olduğuna göre b'ye altı kaldı. Çarpımları on iki. B seçeneğini işaretliyorum ve geçiyorum on dördüncü soruya. on dördüncü soru akraba evliliği denen soru bizim için. Niye? Bakın x'e bölmek demek x eşittir sıfır. Yazdın x'e sıfırı, sonuç üç çıkıyormuş. X eksi ikiye bölmek demek iki yazmak. iki yazınca da sonuç yedi çıkıyormuş. Şimdi bunlar verilen ifadeler. Soruya bakıyorsun. X'e x eksi iki diyor. Sana sorulan ifadenin ikinci derece denklemin kökleri sıfıra iki değil mi? Evet. Senin elinde sıfıra iki var mı? Evet. O halde ne yapacaksın? Hemen bunları şıklara yapıştıracaksın. X yerine sıfır yazınca üçü, iki yazınca yediyi veren tek seçenek vardır. O da benim doğru cevabım olur. Hemen E seçeneğine bakıyorum, oradan bana çünkü sinyali çaktı. X yerine sıfır verince üç gelir göründüğü üzere. X yerine iki yazarsan da dört Artı üçten yedi gelir. Demek ki cevabım E seçeneğidir. Direkt şıklardan bu şekilde çözerek geçeceğim ifadeyi. Geçtik on beşinci ifadeye. on beşinci soru. Polinomun x küp eksi x ile bölümden kalan verilmiş. Şu an pek bir şey anlamadım diyelim. Soru köküne baktığım iki yaz dedi. X'e iki yazınca bana P biri soruyor. Polinomda bir yaz diyor da denklem yok. Denklemin olmadığı sorularda denklemi sürekli biz yazacağız. Nasıl yazacağız? Hemen başlıyorum. Bakın polinomu aldı. X küp eksi x'e böldü. Eşek değil ya bir tane bölüm bulacak. Kalanı da vermiş x kare artı x artı bir diye. Şimdi ben bu soruda bx yani bölümü bulamam. Hiçbir zaman bulmama da gerek kalmayacak. X'e yazılacak olan sayıda orası her zaman gelecek. Gitmiyorsa bil ki ya sen malsın götüremedin ya da soruyu hazırlayan mal gitmeyecek bir ifade vermiş. P biri soruyor. X'e yaz biri bak. bir yazınca bir eksi birden sıfırladı, burayı löp diye yuttu. Her zaman kalanla çalışacaksın. Elinde kalan. X'e bir yazdın. bir, bir, bir. Sonuç üç çizildi ve geçtik on altıncı soruya. X eksi üçe böl diyor. Ne demek? X'e üç yazmak. X'e üç yazınca sonuç eksi yetmiş çıkıyormuş. Buna göre Maldonado'yu bul dedi. Elimde ne var? X bölü üç. Bu x bölü üç ifadesini ne yapmamız isteniyor arkadaşlar? X bölü üçü al üç yap diyor. Yani x gördüğün yere dokuz yaz diyor. Yaz x gördüğün her yere dokuzu. dokuzu üçe böldüğün içerisi üç. dokuzun karesi seksen bir, önündeki eksiği unutma. Artı dokuz artı m neye eşit? Eksi yetmiş. Hacı dayı burası eksi seksen bir artı dokuz eksi yetmiş iki artı m. Madem eksi yetmiş karşıya atarsan m'yi buradan iki olarak bulacağın. Geçeceğin diğer soruya. Bölme işlemi bölümünden kalanla ilgili şimdi son teste geçiyoruz. O yüzden yeniden başa döndük. X eksi dörde böl dedi. Ne demek abicim? X yerine dört yaz demek. Sonuç dokuz üzeri m eksi üç çıkacakmış. Üslü sayı sorusu aslında. X yerine dört yazınca içerisi üç oldu. üç üzeri m geldi. Mat bir üslü sayı ne diyordu bize? dokuz madem üçün karesi üstün üstü çarpılırsa iki m eksi altı olur. O halde tabanlar eşit, üstleri eşit diyorum. M eşittir. Madem iki m eksi altı demek ki m'nin değeri altı olacak. Geçeceğim birinci soruyu. Şimdi ikinci soru. Az önce vermiştik ama orada doğrusal bir ifade vardı. Şimdi bir beden genişlettik. Ne demiştik? Polinomun yanında bir çarpan varsa her zaman orayı sıfırla. Şimdi ben burayı nasıl sıfırlarım? X kare gördüğüm yere eksi bir yazarak sıfırlarım. Yazalım o halde. Eksi bir yazınca yuttu burayı. sıfır eşittir. dört x kare çarpı x. Ne yapacaktık? X karenin eksi bir yazacağız. O halde eksi dört çarpı x'ten eksi dört x. Yanında dört x var. Yanında da m artı dört var. Ne oldu? dört x'ler eve gitti. O halde m artı dört sıfır olduğuna göre m'in değeri eksi dört. Trees.
Üçüncü soruya geçtik şimdi. Dağınık durun ama gayet kolay bir soru. iki x eksi dörde bölmek demek. Hemen sıfır eşitledin iki. X yerine iki yazınca P birin değeri yedi verildi. X artı üçe bölmek demek eksi üç yazmak demek. Yazdın eksi üçü eksi bir artı birden Q eksi iki kaç denmiş? dört. Bunlar verilen ifadeler. Buna göre diyor ki Höbülöp denkleminde x eksi üçe böl kaç çıkacak? Neydi x eksi üçe bölmek demek? üç yazmak. O halde x gördüğün her yere üç yaz. X gördüğün yere üç yazarsan altı eksi beşten içerisi bir oldu. Artı üç yazınca karesi dokuz çarpı üç yazınca üç eksi beşten eksi iki oldu. Ne oldu? Bunları vermiş zaten sana. Buraya yedi demiş, buraya da eksi iki demiş. Q eksi ikinin değeri kaçtı pardon? Artı dört. Bu durumda yedi benden, otuz altı senden, kırk üçü işaretliyorsun. Aman diyorsun, bu da soru mu? Dördüncü soruya geçtik. X küp eksi ikiye böl dedi. X küp eksi ikiye bölmek demek ne demek arkadaşım? X küp gördüğün yere kök iki yazmak. O halde yazalım. Önce düzenleyelim. X üzeri on iki. X küpün dördüncü kuvveti, x üzeri altı, x küpün karesi ve yanında da x küp artı bir var. Şimdi x küp yerine kök iki yazdım. Kök ikinin dördü eksi kök ikinin karesi artı kök iki ve artı bir. Toparlayalım. Kök ikinin dördüncü kuvveti on altının karekökünden dört. Kök ikinin karesi iki. Yanında da kök iki artı bir var. O halde sorunun cevabı üç buradan bir buradan dört artı kök iki ile A seçeneği diye çizip geçiyorum. Şimdi beşinci soru var. X kare artı ikiye böl dedi. X kare artı ikiye bölmek demek ne demek? X kare gördüğün yere eksi iki yaz diyor. Yazdıktan sonra sonuç iki x artı üç çıkacak diyor. O halde düzenlemeye başlayalım. X küp bizim için nedir? X kare çarpı x eksi beş x kare artı iki a x artı b eksi üç. Düzenleyelim. X kare gördüğümüz yere eksi iki yazacaktık. O halde eksi iki x. X karene eksi iki yazınca eksi eksi artıladı, artı on oldu. Yanında da iki a x artı b eksi üç var. Neye eşitti? Eşit olmalıydı. iki x artı üçe. Şimdi eşitliğe geçelim. Ne yapacağız? X'in katsayısı. X'in katsayısına sabit sabiti. İçinde x olanlar eksi iki artı iki a kaça eşit olmalı? Karşı tarafta ikiye. Demek ki dört ikiye böldüğün a eşittir iki cepte. Sabit terimler. Sol tarafta on artı b eksi üç, sağ tarafta sabit üç. Bu durumda b'nin değeri altı. on da karşı eksi olarak geçti. Eksi dört geldi. A ile B'yi topla diyor. Bu durumda iki eksi dörtten eksi iki diyorum. Soruyu geçiyorum. Gelelim aslında benim favori sorularıma. Altıncı soru.
Altıncı soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar benim için dediğim gibi favori sorudur bu. Ben olsam bunu sorarım şu ana kadar sorular içinde dördüncü dereceden bir denklem var. İki tane kökünü vermiş bize. Aslında bu tamamıyla parabolik bir denklem yazma. Bir denklemin kökleri karmaşıksa diğer kökleri bunlar mutlaka eşlenidir. Yani bakın şunu söylüyorum. Şimdi bir köke eksi i demiş. O halde diğer kök eşleniği artı i'dir. Bir köke iki i demiş. Diğer kök eşleniği yani eksi iki i'dir. Şimdi kökleri verilen denklem nasıl yazılırdı? Normal şartlarda biz şöyle yazardık bu denklemi. Derdik ki herhangi bir a sabiti çarpı x'ten sırayla bu kökleri çıkar. Eksi eksi i'den artı i, eksi i, eksi iki i ve eksi eksi iki i'den artı iki i olarak biz bu denklemi yazardık. Ama bir kolaylık vermiş bize, demiş ki baş katsayı bir. Demek ki buradaki sayımız kesinlikle bir. Gelelim soru köküne artık. P sıfır. X'e sıfır yazınca bunlar zaten gitti. I çarpı eksi i'den eksi i kare, eksi iki i çarpı iki i'den eksi dört i kare. O halde sorunun cevabı dört i üzeri dörttü. İ üzeri dördün değeri birdi. O yüzden cevabı dört olarak işaretliyorum. on numara beş yıldız bir soru bizim için. Yedinci soruya geçtik. Yine favori sorularımızdan biri yedinci soru arkadaşlar. Sınavda çokma potansiyeli çok yüksek bir ifade. Üçüncü derece bir denklem verilmiş. Denklemi sıfırlayan değerler. Bunlar ne abicim sıfırladığına göre bunlar kök. O halde az önce altıda yaptığım gibi yine kökleri verilen denklem yazımı. Bir a sabiti çarpı ne yapacaktım? X'ten kökleri çıkar. Eksi eksi birden artı bir, eksi bir ve eksi iki. A sabitini bul diye ne demiş sana? X'ine sıfır ver, dört çıkacak demiş. Bak abicim dört çıktı. X'e sıfır verince bunlar gitti. bir çarpı eksi bir çarpı eksi iki. O halde A eşittir. Gördüğünüz üzere iki olarak çıktı. E, A iki olduğuna göre şimdi x'ine üç yaz diyor. A'yı iki olarak buldun. X'ine üç yazınca üç, bir daha dört. üçten bir çıktı iki, üçten iki çıktı bir. Cevap kaç geldi? on altı. on numara soruyu işaretledim. Geçtim sekizinci soruya. Polinom x eksi bir çarpı x artı bire bölündü. Bu sefer de şöyle yapalım soruyu. Şimdi bir ifade. Düşün ki on beşe bölünüyorsa üçe de beşe de bölünmeli. O halde x eksi bire bölünmeli. Yani bir yazınca sıfır çıkmalı. X artı bire de bölünmeli. Yani eksi bir yazınca da sıfır çıkmalı. Oldu sana iki bilinmeli denklem çözümü. O halde x'e bir yazınca ne geliyor bak buradan? bir artı bir artı a artı b. Yani toparlıyorum. A artı b eksi iki. Eksi bir yazarsak ne geliyor? Eksi birin küpü eksi bir artı karesi bir eksi a artı b. O halde toparlayayım. Eksi a artı b birler götürdüğüne ne geldi? sıfır. E, eksi a artı b sıfır olduğuna göre karşıya attım. Buradan a eşittir b geldi. Bunların toplamı eksi iki idi. Demek ki bu da eksi bir, bu da eksi bir. Neyi soruyor sana? B'yi işaretle diyor. Eksi bir olarak işaretliyorsun. Geçiyorsun dokuzuncu soruya.
dokuz nolu soru. X eksi bire böldü, yani x yerine bir yazdı, cevap A çıktı diyor. X yerine üç yazınca da cevap B çıktı diyor. Şimdi bakıyorum. Denklem verilmemiş. O halde denklemi üretelim. Px polinomunu x kare eksi dört x artı üçe böldü. Yanında bölüm kalan da iki x artı dört. Ne demiştik? Hatırla. Bölümü bulma mümkün değil. Hiçbir zaman bulmana da zaten gerek kalmayacak. Şimdi başlayalım bak. X yerine bir yazarsam P bir eşittir bir yazınca burası sonuçta bak bu denklem x eksi bire x eksi üç diye çarpımlardı. Yani bir yazınca gitti. bir yazınca ne kaldı? Kalan altı. O halde bunu eşittir A. X yerine üç yazalım bu sefer. X yerine üç yazınca burası üçün çarpanı katı olduğu için yine gitti. üç yazarsan bu sefer az önce bir yazmıştı. Şimdi üç yaz, altı, dört daha on. Bu da B'nin değeri. İkisini çarp diyor. O halde altmış diyorsun. Geçiyorsun. Yine lezzetli bir soru bizim için. Ve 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 son üç soruya geçiyoruz. Bol miktarda mat bir kokan bir soru. Aslında T Y T'ye de on numara gidecek bir soru. X eksi ikiye tam böl dedi. Yani iki yazınca sıfır çıkacak dedi. Yaz o zaman ikiyi. X'en iki yazarsan iki üzeri n artı iki üzeri n eksi bir artı iki üzeri n eksi iki. ikinin dördüncü kuvveti on altı, yedi ile çarptığın yüz on iki. Neye eşit? sıfır. Sol tarafta arkadaşım bu durumda iki üzeri n'ler ortak. Al iki üzeri n parantezine, buradan bir geldi. Buradan iki üzeri eksi bir yani bir bölü iki geldi. Buradan da iki üzeri eksi iki yani bir bölü dört geldi. Karşı tarafa attım yüz on ikiyi. Hemen şurada bir payda eşitleyelim. Bunu dört ile, bunu iki ile, bunu bir ile. Bu durumda neye dönüşüyor? Bak iki üzeri n çarpı dört, altı, yedi. yedi bölü altı madem yüz on iki. Hemen yüz on ikiyi. Aşağısı bu arada dört olacaktı. Düzeltelim onu. yüz on ikiyi yediye bölersen kaç kalır? Burada bir kalır. Burada da on altı kalır. Demek ki iki üzeri n bölü dört. Madem on altı, iki üzeri n eşittir altmış dört. Yani n eşittir altı. on numara beş yıldız. Lezzetli bir soru bizim için. Cevabı altı olarak işaretle geç. Türevciler el kaldırsın. Sırada türev sorusu var. Türev her ne kadar kalksa da biz inadına yapmaya devam edeceğiz. Çünkü bütün sınıflarımızda türevi anlattık ve türevden mahrum kalmak istemiyoruz. O yüzden diyorum ki polinomu aldı. X artı birin karesine böldü. Buraya bir tane bölüm geldi. Kalan da on x artı altı. Denklem yazıldığına göre şimdi şov zamanı. Her zaman çarpanı buranın kökü. Kaç? Eksi bir. X'e eksi bir yazınca burası gidiyor. Yazdım eksi biri. Eksi bir karesi artı bir çarpı eksi üçten eksi üç geldi. Eksi a artı b. Neye eşit x'ten eksi bir yazınca? Eksi on artı altıdan eksi dörde. Yani toparlayalım şu ifadeyi bu durumda. Zaten bakın eksi dörtler götürdü. Eksi a artı b sıfır, yani a eşittir b geldi. Bu dursun. Devam edelim. Şimdi türev alalım gençler.
Özellikle yazıyorum türev aldığımı. Türev alırsam sol taraf üç x kare eksi altı x artı a, sabitin türevi gitti, eşittir. Burası yine gitti. Karşı taraf on x artı altının türevi de on. Şimdi yine x yerine eksi bir yazalım. X yerine eksi bir yazınca üç artı altı artı a madem ona eşit. Burası dokuz. dokuz artı a on olduğuna göre a eşittir bir. A B'ye eşittir. Demek ki b eşittir bir. on numara çözüm. Gayet başarılı bir soru. V, V, V. Günün son sorusu. Polinom ikinci derece. Baş katsayısı iki. Yazdım ikiyi. X eksi bire tam bölünüyor. X eksi bir yazdım. E diğer çarpan yok. Diğer çarpana da ben x artı Maldonado diyorum. Nasıl yapalım? Çözüme başlayalım. P iki. X'ten iki yazarsan iki çarpı bir çarpı iki artı m. Yani dağıtırsan buraya bak ne geliyor? dört artı iki m. Hazır. Şimdi P sıfır. X'e sıfır yazarsan iki çarpı eksi bir çarpı m. Ne geliyor bak? Eksi iki m. Bunların toplamını soruyormuş bize. Bunların toplamı m'ler birbirini zıplattı. dördü işaretliyorum ve bu testi de bu şekilde tamamlamış oluyorum. Polinomlarda bölen kavramı bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu durumda polinomları tamamlamış oluyoruz. Diğer dersimizde görüşmek üzere. İyi eğlenceler.